Selamünaleyküm güzel bayan. Ne haber? Bir kahve içelim mi beraber? Beni neden kimse sevmiyor? Dostum ne yapıyorsun? Kendine gel. Oy! Dostum! Ananın amına korum ama. Ananı sikerim lan. Ananın amına korum lan. Ana, ananı siktimin oğlu. Ananı sikerim senin. Karının yanında bana sik yapma. Kaçma lan. Orospu evladı, gel buraya gel. Gel buraya. Anasını siktimin oğlu. Sen, sen orospu evladı. Sen... Ananızı sikerim lan. Amına korum. Beni sinir etmeyin lan. Eee, beni kimse sevmiyor. Gel buraya lan. Kaçma, anasını siktiğimin orospu evladı. Orospu çocuklar beni niye sevmiyorsunuz lan? Ben size ne yaptım lan? Anasını siktiklerim. Lan sen hareketlik yapma amına korum. Senin Allah. Allah'ına kavuştururum seni bak şimdi. Oy! O amına kodum. <laughs> Tek yedi. Uf. Teyze. Allah'a git hadi. Dostum biz din kardeşiyiz. Suriyeliyim ben. Din kardeşiyiz. Din kardeşiyiz dostum. Din kardeşiyiz lan. Din kardeşiyiz oğlum. Din kardeşiyiz. Din kardeşiyiz. Din kardeşiyiz kardeşim. Hoppala. <laughs> Din kardeşimiz Suriyeliler. Çok iyiler.